Tapu'nun kahvaltısı hazır mı?
Evet efendim, Maharaj hazırladı.
Hemen getirin. Tapu beş dakikaya çıkmak istiyor çünkü.
Baba, dur. Solunda mıyım yoksa sağında mıyım?
Hmm. Bence bu benim kızım. Tapasya'nın eli ve bu da Ichcha, ha?
Baba, yine bildin. Hep biliyorsun. Nasıl hep doğru biliyorsun baba?
Bunda şaşacak bir şey yok kızım. Ha? Ben kızlarımı çok iyi tanırım. İkinizi her zaman tanırım. Ne zaman yanıldım tatlı kızım, ha? <laughs> Evet, söyleyin bakalım bana. Bugün benimle birlikte...
Tamam, spora gelmedim.
Hmm.
Kusura bakma baba. Düzenli olarak spor salonuna gidiyorum ama sabah erkenden kalkmayı hiç sevmiyorum.
Hmm.
Derler ya hep sabah rüyaları gerçek olurmuş diye. Tek bir rüyayı bile kaçırmak istemiyorum babacığım.
Rüya neden gerçek olmasın ki tatlı kızım benim? Sonuçta sen benim kızımsın, ha?
<laughs>
<laughs> Ah, Ichcha. Gel kızım, gel hadi. Çok yaşa, çok yaşa. Tamam, söyle. Okul nasıl gidiyor?
Evet, güzel gidiyor.
<laughs>
Tapu, hadi geç kalıyorsun.
Evet, evet.
Kahvaltın da hazır.
Hadi.
Çabuk gel. Sandviçin de orada.
Hadi kızım.
Çabuk ye hadi.
Bugün kahvaltı yapmayacağım. Çok sıkı bir diyete girdim.
Buyurun hanımefendi. En azından bana diyet deme. Senin diyetini takan kim söyle. Hadi, hadi. İşte çabuk ye lütfen, olur mu?
Şuna bak. Şu küçük fare büyüdü ama hala benim güzel tapumun ne yemek istediğini bilmiyor.
Kahverengi ya da beyaz ekmek ekmektir. Tapu kahvaltıda meyve suyu içecek, öyle değil mi Tapucuğum?
Evet büyük anne.
Neden öyle durup bakıyorsun? Hadi meyve suyunu getir. Tabağı da götür. Tapunun çantasına salatayı koymayı unutma. Tanrım sen bilirsin. Tapu kızım, fasulyeyi akşamdan ıslattım. Sen ne diyordun ona bakayım?
Protein?
Ha evet. Hadi şu meyve suyunu iç.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।